Nako. Sevgiyle.
Hanımlar, örgüde sağa kaydırma, sola kaydırma yöntemlerini öğrendikten sonra bu yöntemle o kadar güzel baklavalar yapabilirsiniz ki kazaklarınıza. Özellikle kışlık kazaklarda, örneğin kayak yapmak için gittiğimizde giydiğimiz kalın kazaklarımızda kocaman kocaman baklavalar ve içerisinde pirinçlerle inanılmaz güzel motifler elde edebilirsiniz. Hanımlar, sizinle birlikte ilmek kaydırma yöntemiyle baklavayı oluşturmayı birlikte yapalım. Bakın, oluşturacağımız baklavanın ortasındaki ilmeklerden sağa ve sola ilmek kaydırarak baklavanın önce açılan kanatlarını yapacağız. Daha sonra da kapanışını yapacağız. İlmeklerimi sağda ve solda haroşa olarak ördüm ben. Ama yine söylüyorum, bu tip örgülerde istediğiniz şekilde örgü tekniklerini kullanabilirsiniz. Haroşa yerine bu bölgeleri ters yapabilirsiniz, ters örgü yapabilirsiniz. Baklavanın ortasında pirinç kullanabilirsiniz. İsterseniz baklavanın kenarlarını tek ilmekle yapabilirsiniz veya şu anda birlikte uygulayacağımız gibi çift ilmekle de yapabilirsiniz. Kenar ilmeğimizi sağ şişimizle örmeden alıyoruz ve haroşa olarak örgüye başlıyoruz. Tespit ettiğimiz ilmek sayısının tam ortasındaki dört ilmeği baklava olarak kullanacağım ben. Yani ikişer ikişer sağa ve sola kaydırarak baklavayı oluşturacağım. Burada bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Kaydıracağınız ilmekler, yani baklavanın orta kısmına alacağınız ilmekler teker teker alınacağı gibi çifter çifter de alabilirsiniz. Çifter çifter aldığınızda baklavanın açılan kolları daha hızlı bir şekilde genişleyip baklava daha büyük olur. Ama burada biz normal her zaman yapılan şekliyle, yani tek ilmeği ortaya alarak, yanlardaki tek haroşa ilmekleri ortaya alarak ortadaki düz dört ilmeği sağa ve sola kaydırarak baklavanın açılımını yapacağız. Bakın, haroşa ilmeklerimi ördüm. Şurada gördüğünüz gibi ve tek ilmeğim burada hazır bekliyor. Bu tek haroşa ilmeğini ben ortaya alacağım.
Bunun için sol şişimle arka taraftan bakın şu şekilde takıyorum ve sağ şişimi çıkarıp iki tane düz ilmeğimi tekrar sol şişime çaprazlayarak geçiriyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın şu iki tane ilmeğim düz ilmek. Şurada gördüğünüz tek ilmek de sağ taraftaki haroşa ilmeklerden bir tanesi. Ve iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ortaya aldığım ilmeği ipliğimi kendime çeviriyorum. Bir tane haroşa örüyorum. Şimdi iki düz ilmeğimi, sol taraftaki iki düz ilmeğimi bu kez sol tarafa doğru kaydıracağım. Çünkü baklavanın açılımını yapıyorum. Sağ şiş yardımıyla hiç örmeden iki düz ilmek ve bir tane haroşa ilmeğimi sağ şişe aldım. Sol şişimi bu kez kendimden doğru, yönü kendime doğru olarak iki şişi, iki ilmeği sol şişime aldım. Sağ şişimi çıkarttım ve haroşayı arkadan baklavanın orta kısmına taşıdım. Bakın, şimdi bu tek ilmeğimi haroşa olarak öreceğim. Bakın ördüm. Ortadaki iki haroşa ilmek, şurada gördüğünüz ortadaki iki haroşa ilmek sağdan ve soldan aldığım ilmekler. İpliğimi arkaya çeviriyorum ve iki düz ilmeğimi örüyorum. Tekrar ipliği kendime çevirip kalan ilmekleri haroşa olarak devam ediyorum. Hanımlar, örgünün arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters öreceğim. Çünkü ben baklavanın hem iç kısmında hem de yanlarında haroşa örgüyü tercih ettim. Ama siz yapacağınız örgü çeşidine göre burada uyguladığınız, şurada uyguladığınız ve baklavanın içerisinde uyguladığınız örnekler değişik olabilir. Arka yüzde ilmeklerin hepsini ters olarak örüyorum. Ve tekrar örgünün başına geliyorum.
Örgünün ön yüzüne geldiğimizde şöyle bakacak olursak, bakın iki düz ilmek sağa, iki düz ilmek sola olmak üzere bir meyil aldı, bir yönlendi. Ortadaki iki ilmek de haroşa olarak kendini gösteriyor. Şimdi tekrar edelim sizinle bunu. Yine sağ taraftaki ilmeklerimi haroşa olarak örüyorum. Nereye kadar? Baklavanın kollarının sağa ve sola açılacağı noktaya kadar. O noktaya geldiğimde ortaya alacağım tek ilmeği, yani bu sağda gördüğünüz tek haroşa ilmeğini bekletiyorum. Çünkü onu orta kısma alacağım. Bakınız, iki düz ilmekle tek haroşayı sağ şişime örmeden aldım. Sol şişimin yardımıyla şu hareketi yapıyorum. Ortaya alacağım ilmeği sol şişime geçirmiş oluyorum. Sağ şişimi çıkarıyorum ve düz ilmekleri kendi yönümden, göğsüme doğru olan, kendime doğru olan yönden çevirerek tekrar sol şişe takıyorum. Ve iki düz ilmek olarak örüyorum. İpliği kendime çevirdim. Ortaya aldığım ilmek haroşa, bir önceki sırada aldığım iki ilmek de haroşa. Bakın üç etti. Şimdi sol taraftaki iki düz ilmeği sol tarafa doğru bükeceğim. Dolayısıyla yine sağ şişimden yardım istiyorum ve iki düz bir haroşayı hiç örmeden aldım. Bu kez sol şişimi kendi yönümden, kendime taraf olan kısımdan takıp sol tarafa doğru ilmekleri çevirdim ve arkadan da baklavanın ortasına alacağım dördüncü haroşa ilmeği toplamış oldum. Ve tekrar iki ilmeğimi düz örüyorum. Geriye kalan ilmeklerimi sıra sonuna kadar haroşa olarak örüyorum. Hanımlar, bu şekilde baklavanın açılımını yapacaksınız. Baklava şeklinin alttaki, şöyle göstermek istiyorum. Baklava şeklinin bu yöntemle, burada uyguladığımız bu yöntemle ilk V şeklini oluşturuyoruz.
Daha sonra istediğimiz açıklıkta olduğuna inandığımızda bu tamamdır, bu büyüklük benim için iyidir, ben bu örneği bu kadar büyük olsun istiyorum dediğimiz noktada da tam tersi işlem yapıp bu kez sağ taraftaki kolu sola, sol taraftaki kenarı, kolu sağa çaprazlamak suretiyle baklavanın içine topladığımız ilmekleri bu kez baklavanın dışına taşıyarak baklavanın tepesine kadar daraltacağız, kapatacağız. Örgünün arka yüzleri haroşa olarak, ters örgü olarak örülür. Baklavamızın gördüğünüz gibi sağ ve sola kollarını açtık. Şimdi artık baklavanın tepesini oluşturmak için sağdan ve soldan kapatmaya başlayacağız. Kapatma işlemi için sağdaki iki ilmek bu kez sola, soldaki iki düz ilmek sağa çaprazlanacak ve ortadaki haroşa bölümler, baklavanın ortasındaki haroşa bölümler, ilmekler iki yana tekrar ilave edilmiş, katılmış olacak. Kenar ilmeğimizi alıyoruz. bir, iki, üç ve dört. Haroşa ördük. Şimdi bakın. Burada sağ şişime iki düz ilmeği ve ortadaki haroşalardan bir tanesini alıyorum. Sol şişimin yardımıyla bu kez sola doğru döndüreceğim ve aynı hareketi yapıp tek haroşa ilmeği dışarıya, sağ tarafa katmış oluyorum. Çıkardım artık, çıkarıyorum. Baklavanın ortasındaki haroşa ilmekleri birer birer kendi eski yerlerine sağ ve sol tarafa ilave etmeye, katmaya başlıyorum. Baklavanın ortasındaki ilmekleri tekrar örüyorum ve sol taraftaki baklavanın sol tarafındaki iki düz ilmeği bu kez sağ tarafa doğru kaydıracağım. Bakınız, bir tane haroşa ilmeğim var. İpliğimi arkaya aldım çünkü biraz sonra iki düz ilmeği öreceğim. Üç ilmeğimi de ortadaki haroşa ve iki düzü, sol taraftaki iki düzü sağ şişe aldım. Bu kez sol şişin arkadan yardımıyla ve sağ şişe düz ilmekleri çaprazlayarak İki düz ilmeğimi örüyorum. Dışarıya çıkardığım bir ilmek haroşadır ve diğer sol taraftaki haroşaları örerek örgümün sonuna kadar geliyorum. Şimdi e, ikinci çaprazlamayı yaptığımızda göreceğiz ki baklavanın açılmış olan iki kenarı tepeye doğru sağdan ve soldan içerlek olarak dönmeye başlamış olacak. Sonuçta alt tarafta gördüğümüz bitmiş olan baklavanın tepe kısmına kadar gelip motifi bitirmiş oluyoruz. Size tekrar bunu göstermek istiyorum hanımlar. Bakın şurada, şurada ilmeklerin, soldaki ilmeklerin sağa doğru, sağdakilerin de sola doğru bir dönüş yaptığını görebiliyoruz, öyle değil mi? Bunu devam ettirdiğimizde, bu çaprazlama işlemini devam ettirdiğimizde tıpkı bu görünümde olduğu gibi tepede ilk başladığımız noktaya gelmiş olacağız. Yani tepede baklava kapandığında iki düz ilmek yan yana gelecek, dört düz ilmek olarak baklavanın tepesini oluşturacak. Gördüğünüz gibi bir parça bizi uğraştırıyor gibi görünse de sıkça yaparak, tekrar ederek, düz örgüyle deneyerek, içine pirinçler koyarak veya ters örgüyle baklavanızı rahatlıkla oluşturabilirsiniz. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz ve kışlık kazaklarınızda, kabanlarınızda, uzun hırkalarınızda çok şık bir şekilde kullanabilirsiniz.
Nako. Sevgiyle.